Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Selamlar Borsayorum. Evet, 2024 SPK bülteni yayımlandı. 23.53'te yayınlandı. 5 dakika oluyor. 5 Aralık 2024 hemen bakalım arkadaşlar, halka arz var mı? Hemen şöyle bakalım. Evet, ilk halka arzlar geldi arkadaşlar. Çağdaş Cam Sanayi ve Ticaret AŞ ve Sümer Varlık Yönetim AŞ. İki tane halka arz geldi arkadaşlar. Hayırlı olsun. İki tane halka arza onay verdi. Bakalım bunları detaylı olarak inceleyeceğiz. Öncelikli olarak Çağdaş Cam Sanayi ve Ticaret AŞ mevcut sermayesi 137 milyon, 168 milyon yeni sermayesi, bedelli 31 milyon, 20 liradan halka arz olacak satış fiyatı. Mevcut pay satışı 11 milyon. Sümer Varlık Yönetimi de 100 milyondan 118 milyona. Bu da 22 liradan halka arz olacak arkadaşlar. Mevcut pay satışı 10 milyon. Diğerlerinde borçlanma araçları var, fon kuruluşları var, yetki belgesi var, idari para cezaları var arkadaşlar. Onun dışında başka da çok da bir şey yok. Diğer başvuru sonuçları var. Hemen şöyle şeye bir bakalım. Bir dakika, şöyle biraz daha aşağı inelim, bir şey var mı? Duyuruyla kararlar var. Hemen şöyle Çağdaş Cam Sanayi'ye bir göz atalım arkadaşlar. Neymiş ne değilmiş. Avrupa'nın lider gümüş panel camı işleme fabrikası. Hakkımızda'ya gelelim. Aydın Kuyucak'ta üretime başlamış 1975'te arkadaşlar. İlk yalıtımlı cam üretimi. Cam üretimiyle alakalı zaten biliyorsunuz. Müşterilere baktığımızda birçok müşterisi var. Arçelik, Vestel, Klimasan, Uğur, Smart Enerji, CV Enerji güzel yerlerle çalışıyor. Güzel bir şirket. Biz bunu inceleyeceğiz. Gayet açık ve detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Merak etmeyin arkadaşlar. Ve sizlere sunacağız. 107.000 metrekare alanda cam işletme mümkün, mükemmelliği demişler. İnsanı önemsiyoruz demişler. Dünyayı düşünüyoruz demişler. Lokasyonları Aydın'da lokasyonları var. Manisa'da lokasyonları var. Büyük bir işletme. Bakalım nasıl olacak bu halka arz. Heyecanla bu halka arzı bekliyorduk zaten. Şimdi diğerine bakalım. Ya diğeri de çok böyle bakılacak bir şey var mı bilmiyorum ama Sümer Varlık Yönetimi arkadaşlar. Sümer Varlık Yönetimi bilirsiniz. Varlık şirketi zaten. Borç sorgulama, yatırım müşterileri neler varmış? Kurumsal ana sayfa, insan kaynakları, varlık satışları demişler. Nerede? Strateji müşteri memnuniyeti ön plana tutarak sürdürülebilir karlı sağlamak, çalışanların paydaşların falan fistan. Sümer Varlık Yönetimi BDDK 2014 İzin almış. 2015'te şirket tescili yapmış. Falan fistan. Sümer Varlık faaliyetle ilgili mevzuatta çözüm noktası sloganı, hızlı ve etkin yöntem sorunlar tahsisat yönelik. Ha tamam işte yani bildiğimiz şey arkadaşlar. Varlık şirketi tahsiline yönelik uzman kadrosuyla mutlak çözüm üretmek, mali ve finansal kuruluşlarla birlikte ortak projeler üreterek faaliyetlerini sürdürmek demişler. 1950 yılında. Neyse, bunu çok anlatmaya gerek var mı? Yok bence. Gene bunu da detaylı olarak sizlere bildiriyor olacağız arkadaşlar. İki tane halka arzımız hayırlı olsun. Çağdaş Cam Sanayi Ticaret AŞ, Sümer Varlık Yönetim AŞ. Katılacağız mı, katılmayacağız mı? Detaylı videoları yarın inşallah paylaşıyor olacağız. Herkese iyi geceler. Takipte kalın arkadaşlar. Abone olarak destek verirseniz seviniriz. Hoşça kalın. Vallahi bu saate kadar bekledim ha. Halka arz gelecek diye. Bugün gelmesini bekliyorduk zaten. İki tane şirket güzel oldu. Görüşürüz dostlar. İyi geceler.